Birini gerçekten tanımak istiyorsan onunla uzun yola çıkacaksın.
Nereye?
Mesela tatile.
Anne, ne kadar kaldı?
Az kaldı.
Birini gerçekten tanımak istiyorsan onunla birlikte yürüyeceksin. Ona her zaman güveneceksin. Çok ama çok seveceksin. Hiç üzmeyeceksin. Beraber eğleneceksin. Değer vereceksin. Tıpkı ETS gibi.
30. yılımızda ve gelecekte seni tanımak çok güzel Türkiye.
Birini tanımak istiyorsan onu hiç üzmeyeceksin.